YouTube Eğitim Hocası kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bandicam'da arkadaşlar 10 dakikayı video çekme sınırını nasıl açarız onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bunun için gerekli olan bir programımız var. Programsız yapılmıyor bu arkadaşlar. Gidip değişik değişik ayarlardan yapanlar var. Bunlar boşu boşuna yapıyorlar arkadaşlar. Programsız yapamazsınız bunu. Programımızın adı Keymaker ama Google'a şu şekilde arayacağız biz. Kaymakam Key arkadaşlar. Hızlıca geçelim de biz de videoya. Bu arada linki sizlere açıklamada verdim. Oradan gidebilirsiniz linki hızlıca. Benim gibi Google'dan uğraşmazsınız. Direkt linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. En başta indir kaymakam Key yazıyor. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu pencere çıkıyor önümüze. 6 saniye sayıyor bize. Saniyeyi tamamlasın bir. Dosyayı indir diyor. Dosyayı indirelim. Şunu kapatalım bir. Dosya bende olduğu için direkt indirdi zaten. Bunu arkadaşlar beklemiyoruz. Direkt masa üstüne böyle koyuyoruz. Şunu şöyle atayım. Attıktan sonra bu pencerede hiçbir işimiz kalmıyor. Şunu şöyle gömelim. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar normalde bunu yapmadan önce Bandicam yazısı, bak şu programa bakın. Programda Bandi beyaz cam yazıyor kırmızı şekilde. Onun yerine unregistered yazıyor. Unregistered giriş yapılmadı anlamında oluyor. Şu bildirimler var ya, başlayacağım şimdi. Giriş yapılmadı oluyor. Bu programı yapınca o unregistered kalkıyor ve 10 dakika sınırını aşabiliyorsunuz. Şimdi dosyamızı attık ana menüye, masa üstüne. İki çift tıklıyoruz. Kaymakam K'ye tıklıyoruz. Burada 3 tane dosya var arkadaşlar. Bunların Maze Info ve Fleet ile işimiz yok. Keymaker'ı masa üstüne atıyoruz şu şekilde. Bizden parola istiyor. Parolamızın adı arkadaşlar. Açıklamamı da göreceksiniz. Kaymakam. Kaymakam. Bildiğiniz hani kaymakam var ya, o. Tamam diyorsunuz. Bu dosyayı attı diyelim şöyle. Ben masa üstünde de var ya bir tane. Şu pencereyi kapatalım ve buraya attı gördüğünüz gibi Keymaker gibi diye. Bunu arkadaşlar normal sol tıkla iki kere tıkladığınız zaman altta Bandicam Font But Admin Rights Needed falan öyle bir şey yazıyor işte arkadaşlar. O olmuyor arkadaşlar. Sol tıkla yapmanız yanlış. Sol tıkla yapmayacaksınız bunu. Üstüne geliyorsunuz. Sağ tıkla tıklayıp yönetici olarak çalıştır var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ikinci sırada açın altında. Ona tıklıyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi Register Application yazısı gözüktü. Buraya aklınıza ne gelirse sallayın. Bakın şimdi. Sallamazsam bir şey yaptım. Evet. Gmail.com yazdım. Ve Register Application yazıyor arkadaşlar. Bunu yapmadan önce dediğim gibi Bandicam yazısının yanında onu register yazıyor. Buna tıklıyorsunuz ve successfully diyor. Tamam dedik. Bunu kapattık arkadaşlar. Bandicam'ı açabilirsin. Şu an ben Bandicam'le kayıt aldığım için Bandicam'de tekrar açtığımda bu menü çıkacak tekrardan.
Bandicam açtığınızda eğer tekrardan unregistered yazıyorsa burada, bunu tekrarladığınız zaman hiçbir sıkıntı olmayacak. Bunu ben kendim emin sözlerle söylüyorum arkadaşlar. Kesin söylüyorum. Ben kendim yapıyorum bunu. Arada bir arkadaşlar mesela bugün mesela oldu yaptınız, unregistered gözükmüyor. Yarın sabah açtınız Bandicam'i, tekrar gözüküyorsa tekrardan aynısını yaptığınız zaman kayboluyor arkadaşlar o yazı. Dediğim gibi kesin çalışan bir şey. Kısa ve öz yaptım arkadaşlar. Sizlere videoda pek oyalamadım. Kanalımızın ilk videosuydu. Hızlıca başlangıç yapmak istedim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. YouTube Eğitim Hocası tarafından daha farklı, daha güzel, daha nice videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz içerikleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomu da beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bana destek vermiş olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.